Ayrılmamı istiyorsan sen de söylersin.
Tamam ama söz ver kimseye söylemeyeceksin.
Söz.
Bak sonra mahvolurum.
Söz verdim Selim.
Ayşegül.
Hı.
Babam.
Babana bir şey mi oldu?
Evet.
Ne oldu Selim?
Galiba iflas etti.
A İflas mı etti?
Galiba.
Nasıl galiba?
Dün annem aradı ya.
Hı.
Eve haciz memurları gelmiş bazı eşyaları almak için. Babama bir türlü ulaşamadık. Annem çok fena oldu. Daha sonra gecenin bir yarısı babam annemi aradı. Beni merak etmeyin, sorarlarsa da görmediniz, nerede olduğumu bilmiyorsunuz dedi. Bugün annemi doktora götürdüm. Darmadağın olduk. Ne olacak bilmiyorum.
Ya bunu neden söylemedin?
Ne söyleyeceğimi bilmiyordum ki.
Doğru. Peki bunun bizim ayrılmamızla ne alakası var?
Tabii ki alakası var Ayşegül. Hangi kız babası iflas etmiş bir çocukla çıkmak ister ki? Hem de bizimki gibi bir zengin okulunda.